Gönderiyoruz. Ee, kolay gelsin abi, çarşamba günü video atacakmış. Çarşamba günü bir tane özel aç. Ama o kadar da nadir değil ama. Dur hemen kasıyor mu bakalım. Sanki kasıyor ama. Bu sefer çok kasmıyor gibi ya. Yok yok, evet bu sefer çok kasmıyor. Evet arkadaşlar, T anomali var. Ee, Night Prowler var. Başka ne var? Bir sürü şey var, sayamıyorum da artık. Bir dahakine Karton Cat'i de indireceğim. Karton Cat de iyi bir iyi bir çok tek atıyordu. Geçenki videomda bana tek attı yaratıcı modda. Şimdi arkadaşlar benim yapmam gereken ilk görev benim ev yapmam ve evin içinde de maden yapmam. Bilmiyorum yani, yapmam lazım. Kendime alan da açmam lazım. Bu yaratıkların ne kadar siz tehlikeli olduğunuzu daha bilmiyorsunuz. T-Bolt, o ne var, o var, şu var, o var. Ee, siz daha yeni karşılaştınız ama bayağı bir var. Arkadaşlar buradaydım, birisi bana vurdu. Anlamadım neden canım gitti ama. Herhalde buradan aşağı inince oldu. Blok nerede lan? Tövbe tövbe. Ha? Hayatımdaki yaşadığım en nadir olaylardan birisini yaşıyorum. Neyse ben ağaç kazmaya gidiyorum. Siz de o sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ya bu blok neden ya bu kadar yavaş geliyor ya? Oyunun yapımcısıyla konuşacağım valla. Arasinho abimizin de bilgisayarı e, nasıl çalışıyor ya anlamıyorum bu kadar şeyin ardından ama. Sen nesin? Wow, ne uzunluk. Şşt. Şşt. Abisi o uzunluk ne lan? Vay be, seslere bak. Bu ne lan? Ve sen git. Anat Blubber abi.
Gitti. O ne lan? Abi sen kimsin lan? En iyisi ben sana karışmayayım. Hadi ben kaçar. Hay yine mi ya? Ulan bunlar ne olmaz? Lan artık lan sen de ya. Arkadaşlar <clears throat> bazı şeyleri düzelttim, çok kasıyordu. Ben de artık bu sorunu değiştirdim. E, birkaç paket kaldırdım. Bundan sonra şarjı takayım. Dur şarjı takayım. Hop tamam. Şimdi inşallah kasmaz ya, çok kasıyor. Hala kasacak da yani. En son yemeğimi yerken Books Motion adresini kaydet. Hadi Books Motion. Hadi artık yaparız. <clears throat> Heh tamam. Oha o ne? Ha? İlk önce bir nasıl hareket ediyor? Yok hala kasıyor. Lan gelsene bir dakika. Hay yarabbim. Bir tane bu ya. Ha, tamam aşağı doğru kazalım artık. Yeter bu kadar bıktım lan. Kapat burayı da. Üstte kapat. Sadece bir yer aç. Vallahi yani çok kodurdular bunlar. İçeriye doğru gel. Dışarıya değil. İçeriye doğru gel. Dışarı değil. Aferin. Bu mu eksikti benim için? Ay kendimi de buraya hapsettim, tam oldu. Hay Rabbim ya, sen bana yardım et. Abi ben halak. Çık git lan buradan.
Ben de bir gitti zannediyorum ya. Lan hadi. Ulan alırsanıza. Oyun boyuna bak var. Şimdi oraya geçmişler koltuklar. Hı? Hı? Heh şu. Yok, bir tane daha yapmayacağım. Yok, boş ver, çık direkt. Geri gelin lan şu çalışma masasına. Şunları alalım. Bari bir şey yarasındır. Şimdi bunları buraya koysak, bunu buraya alsak. Şimdi buradan böyle geçsek. Buraya, buraya. Lan çekil git. İşimiz var şurada. Heh, tamam tamam tamam. İyi iyi iyi. Küçük alanı kapattık, güzel. Ay kötü olan şey de buranın kararması. Neyse. Abi kaç kat aşağı gittik alt tarafı ya. Ha kömür. Sorunumu giderir. Olsun kömür. Tamam kömür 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 kömür. İyi bu kömürler işime yarayacaklar. İyi ki güzel yer gelmişiz zaten. Bu kadar kömür nerede? Ya bunlar benim elime gelmiyor ama neyse. Hop. Top. Beş tane birkaç tane yapak. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Seni buraya alalım. Eğer bir tane daha odunum varsa yapsaydık ya. Yok olmuyor. Hadi şuradan bir çıkak. Hadi seni de alalım da çıkak buradan. Öf alamam ama ha. Hadi alacaksan alalım, ben gidelim. Hadi ben kaçıyorum. Seni de alalım buradan, hemen kaçıyorum ben. Ne oluyor lan? Heh tamam, bu da geldi. Hadi ben altı etmek kaçır. Dur şurayı bir ışınla ışıklatalım. Heh tamam. Ben bir dışarıya bir dışarıya bakayım bari. Bu kadar kudurdunuz. Ben size bir göz kulak olacağım. Hmm. Seni aklımda bir planım var. Lan bu neden gelmiyor elime? Lan sen niye oraya gittin? Ya Rabbim alem. Gel sen de bir. Lan sen ne kırılıyorsun?